bir milyon sizin için ne ifade ediyor?
Yani çok büyük bir para miktarı olduğu için çok karar veremiyorum ama hani aklıma gelmiyor neler <laughs> yapabileceğim. Öyle söyleyeyim. Hani
bir milyonunuz olsa ne yaparsınız?
Bir milyonum olsa
Bağış.
Bağış da yaparım. İlk eve araba alırım herhalde.
Peki sizin için ne ifade ediyor?
Eğitim için kullanılabilir gibi geliyor bana. Yani benim bir milyon liram olsaydı çok da bir değeri olmaz aslında yurt dışında ama eğitim için kullanırdım. Sonra da bağış.
Hangi bir milyon?
İşte sizin için ifade eden.
Yani bence küçük olan bir milyon. Çünkü çoğunlukla herkes onu ka- kastediyor ama sizin dediğiniz acaba büyük olan bir milyon mu?
Sizin için ifade eden.
Benim için ifade eden küçük olan.
İçin bir milyon bir anda hayatımı değiştirebiliyor. Bir hesap yapıyorum, hiçbir şeyime yetmiyor. Yani bir milyonun için hiçbir şey yok yani anlam olarak.
sekiz milyar yapar. sekiz milyar yapar.
bir milyon sizin için ne ifade ediyor? Sizin için ne ifade
Her şeyi halleder. Her şeyi halleder. Her şeyi alırsın. Yani elbise alırsın, ayakkabı alırsın, her şeyi alırsın.
Kurtuluşu. Bu kadar.
Sizin için?
Rahat yaşam, hayat kalitesi, onları ifade ediyor.
Şu anki durumda bir şey ifade etmiyor. bir milyon da para değil yani şu anda. Bana göre.
Aa, zengin.
bir milyon benim için ne ifade eder değil mi? bir milyonu ben ne yaparım? Robinson Murat ne yapar? Hayvansever hayvanlara yardımcı olurum bir de, o kesin. Barınağa yardımcı olurum. Sokak hayvanlarına yardımcı olurum. Ağaç dikerim. Doğayla ilgili yapılacak bir şey varsa onlara yaparım. Yani tatil yaparım deniz kenarında. Başka ne olur ki o parayla? Yani yardım edecek yerlere yardımcı olurum. Bunu yaparım. Bundan sonra yani ben para bana bir şey ifade etmiyor ki yani. Parayı sevmiyorum daha doğrusu. Tam adamına denk geldiniz. Onun için ben şimdi parayla ne yapılır ki? Ne yiyebilirim ki? Artık yaş itibariyle fazla bir şey de yiyemiyorum. Az bir şeyle doyuyorum. Nedir? Dediğim gibi doğaya yardımcı olmak, ağaç dikmek, hayvanlara yardımcı olmak, sokak hayvanlarına. Bunu yaparım. Başka da yani sağımda solumda eşim dostum varsa arkadaşlarım, onlara et alırım. Kilosu yüz elli lira. Tütün alırım. Rakı içine rakı alırım. Onunla gıda yardımı yaparım. Bu çünkü parayı sevmiyorum, bunu yaparım. Araba almam, şoförlüğüm yok. Ehliyetim yok. Yürümeyi seviyorum. Doğayı seviyorum. Bu türlü kullanırım parayı. Vallahi ben böyle yaparım. Sahilde doğayla harcarım. <laughs>
bir milyon şu anda e, bu ortamda hiçbir şey ifade etmiyor. Hani çok kıymetsiz bir para benim hani gözümde yani. Onun için yayınlayacak mısınız bilmiyorum ama yani e, bazen yapıyor bana röportaj ama hiç de yayınlamıyorlar. Yani bu şeyde hiçbir şey değil yani. Hiçbir insanın hiçbir geleceğini veyahut da hayalini veyahut da istediklerini karşılayacağını ben hiç zannetmiyorum. Hani Türkiye'mizin durumu maalesef çok kötüye gidiyor. Allah halkımızın yardımcısı olsun. Ben Avrupa'da yaşadım yirmi sekiz sene, iki sene önce geldim. Pişman oldum. Kafamda soru işaretleri var. Tekrar gidip kaldığım yerden çalışmayı düşünüyorum.
Para. Evet, para.
bir milyon olsa ne yaparsın?
Abla ne yaparım? Gezerim, tozarım. Yerim, içerim.
bir milyon çok bir para değil çünkü şimdi şu, şu üzerinde bence de çok bir para değil bir milyon yani. bir milyona ne alabilirsin? Bir ev alırsın ancak.
Cebinde elli milyonu yok.
Ha, sus abi. Ama dediğim gibi bir milyon hani bir milyon çok bir para değil yani çok, çok para görünüyor ama yani bir ev beş yüz bin lira bir ev alırsın, beş yüz bin lirasına bir araba alırsın en fazla yapabileceğim bir şey o. Ya, yanlış mıyım?
Her şey fazla para yani her şey.
Benim için de aynısı, böyle kariyer planları yapabilmek için güzel bir miktar para yani.
Başka?
Yani elinizde paranız olduğunda her şeyi yapabiliyorsunuz. O yüzden birçok şeyi hayal edebilirsiniz, yapabilirsiniz yani.
En azından e, yatırım falan yapılır, daha kolay para kazanılır diye düşünüyorum. Çünkü şu anki Türkiye ekonomisinde biz de onu tartışıyorduk yolda gelirken. Para yetmiyor, hiçbir şekilde yetmiyor. Ne öğrenciye ne yetişkine maaşlar yetmiyor. O yüzden bir milyon dolar bence iyi bir yatırım ve para bence. Öyle düşünüyorum.